Fx fonksiyonunun türevinin 1'deki değeri 4 olduğuna göre a kaçtır? Burada çarpmanın türevini uygulayalım. F üssü x birinci ifadenin türevi çarpı ikinci ifade yani kök x artı 3 artı ikinci çarpanın türevi 1 bölü 2 kök x çarpı x eksi a şeklindedir. X eşittir 1 iken bu 1 artı 3 artı 1 bölü 2 çarpı 1 eksi a eşittir 4 şeklinde yazılır. 4'ler iki taraftan gider. 1 eksi a 0 eşit olduğuna göre a1 olarak bulunur. Doğru yanıt C'dir. Y eşittir fx olmak üzere verilenlere göre f üssü 1 değeri soruluyor. Burada 1 bölü 2x eksi 3 1 bölü y'dir. Yani 1 eksi 6x bölü 2x eşittir 1 bölü y olur. O halde y'ye yani fx'i 2x bölü 1 eksi 6x şeklinde yazabiliriz. Bunun türevini alalım. Payın türevi 2 çarpı payda eksi paydanın türevi eksi 6 çarpı pay bölü paydanın karesi şeklindedir. 1 eksi 6x'in karesidir. Bize 1 için değerini sorduğuna göre x yerine 1 yazarsak 2 çarpı 1 eksi 6 yani eksi 5 eksi eksinin çarpımı 6 artı 6 çarpı 2 bölü 1 eksi 6'nın yani eksi 5'in karesi şeklinde yazılabilir. O halde 12 eksi 10 2'dir. Eksi 5'in karesi de 25'tir. Bu durumda A seçeneği doğru yanıttır. Verilen fonksiyonun türevinin x eşittir 1 noktasındaki değeri soruluyor. Çarpmaya göre bunun türevini alalım. Birincinin türevi, birinci çarpanın türevi 2x çarpı ikinci çarpan artı ikinci çarpanın türevi, burada 2 başa geçer, üst 1 azalır, çarpı içinin türevi yazılmalıdır. Çarpı birinci çarpan şeklindedir. Ne yaptık? Birinci çarpanın türevi çarpı ikinci çarpan, ikinci çarpanın türevi çarpı birinci çarpandır. Burada da x yerine 1 koyduğumuz zaman 2 çarpı f1'in karesi, f1 3 olarak verildiğine göre bunu 9 olarak alırız. Artı 2 çarpı f1 çarpı f üssü 1 çarpı 1'in karesidir. Buradan da 18 artı 12 30 cevabını vereceğine göre E seçeneği doğru olur.
3x eksi 12 artı 24 0 olduğuna göre verilen işlemlerin sonucu soruluyor. Burada x'i yalnız bırakırsak x eşittir 4y eksi 8, y'yi yalnız bırakırsak y eşittir x artı 4 bölü 2 olarak bulunur. Dy bölü dx şuradaki y'nin x'e göre türevidir. O halde x bölü 4'ün katsayısı olan 1 bölü 4 bunun türevi olur. Dx bölü dy ise şuradaki x'in y'ye göre türevidir. 4y eksi 8'in y'ye göre türevi 4y'nin katsayısı olan 4'tür. Bu ifadenin k'ya göre türevi ifade k'ya bağlı olmadığı için 0'dır. Bunlar toplanıyor. Bu durumda 17 bölü 4 sonucu bulunur. B seçeneği doğru yanıttır. Fx türevlenebilen bir fonksiyondur. Verilenlere göre g üssü 1 eksi g1 soruluyor. Şurada her iki tarafın türevini alalım. F üssü x payın türevi çarpı payda eksi paydanın x'e göre türevi çarpı pay bölü paydanın karesi şeklindedir. X gördüğümüz yere 1 yazarsak f üssü 1 6'ya eşit olur. G üssü 1 çarpı 1 eksi g1 bölü 1'in karesidir. O halde g üssü 1 eksi g1 6 çarpı 1'den 6'ya eşittir. Doğru yanıt C'dir. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? F fonksiyonunun sıfırdaki türevi 2'dir. Burada 0 1'den küçük olduğu için fx fonksiyonu 2x artı 2 olarak alınır. Bunun türevi de gerçekten 2'dir. Bu ifade doğrudur. Yine x 1 bölü 2 olarak alınırsa x 1'den küçük olduğu için türev 2'dir. X eşittir 1 alırsak 1'e eşitken x kare artı 3 olarak alınır fx. Bunun türevi de 2x'tir. X yerine 1 koyduğunuz zaman gerçekten 2 olur. F üssü 2 4'tür diyor. X 1'den büyük olduğu için yine x kare artı 3'ün türevi alınır. 2x'tir. X yerine 2 koyulduğu zaman 2 çarpı 2'den 4'e ulaşılır. O halde sağdan ve soldan türevler birbirine eşit ve 2'dir. X eşittir x1'e soldan yaklaşırken 2x artı 2 türev 2 oluyor. Sağdan yaklaşırken de 2x'ti x yerine 1 koyduğumuz zaman yine 2 oluyor. Bunlar birbirine eşit olduğu için türevlenebilirdir. Ama burada türevlenebilir değildir demiş. O nedenle buradaki bilgi yanlıştır. Doğru yanıt C'dir.
Fx fonksiyonu için hangisi yanlıştır demiş. Eksi 2'deki türevi 0 diyor. Burada x sıfırdan küçük olduğu için dışarıya işaret değiştirip çıkar. Eksi x artı x'ten 0 olarak bulunur ve bunun türevi gerçekten 0'dır. Bu doğrudur. F üssü eksi 1 yine aynı şekilde dışarıya işaret değiştirip çıkar. 0'ın türevi 0'dır. F üssü 1 2'ye eşit diyor. Bakalım şunların doğru olduğunu gösterdik. 1 sıfırdan büyük olduğu için dışarıya aynen çıkar. X x daha 2x'tir. 2x'in türevi 2'dir. Aynı durum f üssü 2 için de geçerlidir. Ancak f üssü 0, 0 değildir. Niçin değildir? Çünkü 0 mutlak değer içini 0 yapan noktadır. Kritik noktadır. X sıfırdan büyükken fx'imiz 2x'e eşittir. X sıfırdan küçükken fx 0 eşittir. Bunun türevi 2 iken bunun türevi 0 olduğuna göre bunlar birbirine eşit olmadığı için bu noktada türev yoktur. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Doğru yanıt C'dir. Fx fonksiyonu her noktada türevlenebilir olduğuna göre n'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri soruluyor. Burada kritik nokta yoktur. Her noktada türevlenebildiğine göre kritik nokta mutlak değerin içine 0 yapan noktadır. Demek ki bunun kökü yoktur. Kökü yoksa deltası sıfırdan küçüktür. Delta b kare eksi 4ac'den 1 eksi 4n olarak bulunur. Bu durumda 1 küçüktür 4n'dir. Her tarafı 4'e böldüğümüzde 0,25 küçüktür n olmalıdır. N'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 1'dir. Doğru yanıt B'dir. Fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu mutlak değer fonksiyonu olduğu için kritik noktası, yani mutlak değerin içini sıfır yapan noktası sıfırdır. Kritik noktada türevlenebilir değildir. Sağ ve sol türevler farklı olduğu için bu durumda E seçeneği doğru yanıt olur. Hangisi sürekli olduğu bir noktada türevli değildir? Burada mesela A seçeneği polinom fonksiyonu her noktada süreklidir. Burada x artı 1'de eksi 1 için sürekli değildir. Burada kritik noktanın 1 olduğunu görüyoruz ama bir de türevi vardır bu fonksiyonun. Bu polinom fonksiyonunun deltası sıfırdan küçüktür. O yüzden kritik noktası zaten yoktur. D seçeneğine baktığımız zaman mutlak değer x eksi 2 görüyoruz. X eksi 2 doğrusu şu şekilde eksi 2 ve 2'den geçen bir doğrudur. Bunun mutlak değerini aldığımız zaman x eksenine göre x ekseninin altında kalan kısmının simetrisini alırız. Dolayısıyla bu şekilde bir grafik elde ederiz. Bu grafik süreklidir. Süreksiz olduğu bir nokta yoktur. Ancak 2'de sivri nokta vardır. Burada birden fazla eğim geçer. Türev yoktur. Dolayısıyla D seçeneği doğru yanıttır. Fx fonksiyonu her x gerçek sayısı için türevlenebilir olduğuna göre süreklidir. O halde x2'ye sağdan ve soldan yaklaşırken limit değerleri birbirine eşittir. Limit değerlerini bulalım. X yerine 2 koyduğumuz zaman 4 artı 2b eksi 36 olur. X yerine 2 koyduğumuz zaman 8b eksi 2a olur. Bunlar birbirine eşitlendiğinde a eksi b'nin 6 olduğu görülür. Tabii ki türevler de sağdan ve soldan birbirine eşittir. Şu ifadenin türevini aldığımızda 2ax artı b olur. Bu ise 3x kare b eksi a'dır. X yerine 2 koyup bunları eşitlediğimiz zaman 5a eşittir 11b olur. O halde a'ya 11k, b'ye 5k dersek bunların farkı 6k'dır. Bu fark 6'ya eşit olduğuna göre k 1 olarak bulunur. Demek ki a 11 çarpı 1'den 11, b 5 çarpı 1'den 5'tir. Bunların çarpımı da 55 olduğundan E seçeneği doğru yanıttır. Verilen ifadenin 2'deki türevi soruluyor. E üzeri ln e tabanında x kare artı 3x aslında x kare artı 3x eşittir. Bunu logaritma kurallarından söyleyebiliriz. Burada da kök x eksi 1 başa geçer. Kök x eksi 1 çarpı ln e, ln e 1 olduğu için kök x eksi 1'e eşittir. Demek ki fx fonksiyonumuz bu şekilde yazılabilir. Bunun türevini aldığımız zaman 2x artı 3 artı 1 bölü 2 kök x eksi 1 şeklinde yazılabilir. X yerine 2 yazdığımızda f üssü 2, 4 artı 3 artı 1 bölü 2 çarpı 1 yani 2 şeklindedir. Bu da 7 artı 1 bölü 2'den 15 bölü 2'ye eşittir. Bu durumda C seçeneği doğru yanıt.